Ya abla hem Serdar hem Derya bana düşman gibi davranıyorlar. Açıkladım, mecbur kaldım dedim. Yok dinlemiyorlar. Şimdi de Derya diyor ki Dilek için beni sattın.
Derya bir sakinleşsin, anlayacaktır seni.
Ben esas Serdar'a kızgınım. Ya benim Hakan'a aşık olduğumu nasıl düşünebilir?
Ama sen de o mektubu yazmakla o kadar ciddi bir hata yapmışsın ki. Yanlış anlamaya çok açık bir şey.
Mecbur kaldım. Ya Dilek beni tehdit etti. Serdar'a aşık olduğunu giderim söylerim dedi. Ne yapsaydım?
Keşke söyleseymiş, en azından doğru anlaşılırmışsın.
Değil mi? Keşke.
Ne oluyor burada?
Kardeşimle sohbet ediyorduk.
Onu görüyorum. Da benim bu ziyaretten niye haberim yok onu soruyorum. Önceden haber verilir ya normalde.
<laughs> Okulda bir şeye canı sıkılmış, öyle ablasıyla dertleşmeye gelmiş.
Peki.
Abla, bu Rüçhan Hanım korku filmindeki karakterler gibi değil mi?
Şişt, sus duymasın. <laughs> Dönüş kuşum benim.
Somer, hayırdır bu saatte?
Kasada eski firmaların sözleşmeleri var ya, onları bir inceleyeceğim. Belki bazılarına yeni teklif sunarım.
İyi fikir, iyi. Keşke Türkan'ın işi olmasaydı da o da sana yardım etseydi. Böylece biraz da işi öğrenmiş olurdu. Ama davetsiz misafiri var.
Türkan'ın bu işlerle ne alakası olur anne? Hem de misafiriymiş. Kim geldi?
Kız kardeşi burada. Yol geçen hanına döndü evimiz.
Ne alakası var ya? Ablalarını görmeye gelmişler.
Haine bak ya. Koşup buraya gelmiş.
Merhaba, ablamı göreceğim.
Evet, tabii.
Ne oluyor?
Merhaba Rüçhan Hanım teyze. Yukarı şuradan çıkılıyordu değil mi?
Yavrucuğum, bu evde yaşayan insanlar var değil mi? Bir telefon var. Önceden aranır, müsaitlik durumu sorulur.
Olaylar çok ani gelişti Rüçhan Hanım teyze. Ayrıca bildiğim kadarıyla dönüşün de randevusu yoktu. İzninizle ablamı göreceğim. Ben geldim.
Aa, ablacığım. Hoş geldin ablacığım.
Bu da gelmiş iki yüzlü fırsatçı.
Hey, çok ayıp. Kardeşin o senin.
Kardeş mi yoksa kalleş mi acaba abla?
Ay Derya bari burada ablamın yerinde yapma ya.
Dönüş, utanmasana. Ablam yabancı değil. Anlatmışsındır zaten yaptıklarını.
Bir dakika, bir dakika. Ben her şeyi biliyorum. Bir kere dönüş zor durumda kalmış, yapmış bir hata. Kardeşler arasında düşmanlık olmaz.
Yok abla, affetmeyeceğim ben onu. Bitmiştir benim için.
Derya, lütfen ablacığım. Hadi üzmeyin beni, lütfen.
Abla ben zaten onunla muhatap olmayacağım. Sen üzme tatlı canını.
Ama öyle olmaz. Hadi dönüş, sen de gel. Hadi lütfen. Hadi benim için.
Ay abla ya, bu ev çok kasvetli. Dışarı mı çıksak?
Ha. Evde bir şeyler yapsak, eğlenecek bir şeyler buluruz.
Ay yok, aşağıdaki gardiyan kızmasın sonra. Habersiz geldim diye bile tribe bağladı zaten.
<laughs> Aman boş ver, aldırma sen onu.
Acaba evde film mi izlesek?
Bilmem.
Ya abla, biz cumartesi annemler komşuya gidince ne yapıyorduk?
Burada.
Evet.
Yok artık.
E sen de kıyafet çok. Ama bu muhatap olmasın benimle.
Derya.
Bize neler neler öğrettiler sevdalar üstüne. Aldatıldık, aldatıldık, sevda böyle değil. Ne masallar ninniler söylediler dünya üstüne. Aldatıldık, aldatıldık, dünya böyle değil. Ufalana ufalana kaç kuşak eridi ki bu yollarda, kimimiz yerle yeksan, kimimiz zor ayakta. Ufalana ufalana kaç kuşak eridi ki bu yollarda, kimimiz yerle yeksan, kimimiz zor ayakta. Kolu kanadı kırık kuşlar gibiyiz ayrı diyarlarda, bize saadet nasip şimdi uçuk rüyalarda. Kolu kanadı kırık kuşlar gibiyiz ayrı diyarlarda, bize saadet nasip şimdi uçuk rüyalarda. Bize neler neler öğrettiler sevdalar üstüne. Aldatıldık, aldatıldık, sevda böyle değil. Ne masallar ninniler söylediler dünya üstüne. Aldatıldık, aldatıldık, dünya böyle değil. Ufalana ufalana kaç kuşak eridi ki bu yollarda, kimimiz yerle yeksan, kimimiz zor ayakta. Ufalana ufalana kaç kuşak eridi ki bu yollarda, kimimiz yerle yeksan, kimimiz zor ayakta. Kolu kanadı kırık kuşlar gibiyiz ayrı diyarlarda, bize saadet nasip şimdi uçuk rüyalarda. Kolu kanadı kırık kuşlar gibiyiz ayrı diyarlarda, bize saadet nasip şimdi uçuk rüyalarda. Kolu kanadı kırık kuşlar gibiyiz ayrı diyarlarda, bize saadet nasip şimdi uçuk rüyalarda.
Bak Türkan, kardeşlerinin yanında bir şey söylemedim ama bu saygısız davranışlardan hiç haz etmem. Kimse bu eve çat kapı gelemez. Bir usul, bir adap var, değil mi? Önceden haber verilir.
Söyledim ya Rüçhan anne. Kızların okulda moralleri bozulmuş. Benimle dertleşmek için gelmişler.
Ne oluyor ya?
Hala aynı konu mu? Ha? Tamam abartma artık. Kardeşleriyle eğlendi işte.
Bak Türkan, bu evin bazı kuralları var ve senin de bunları öğrenmen gerekiyor.
Tamam. Konuşurum kardeşlerimle, bir daha olmaz.
İyi edersin. Ayrıca o saçma sapan eğlence anlayışınız da gözümden kaçmadı.
Eğlenmek de suç oldu. Alo buyurun. Evet benim. Neyde sorun yok anlayamadım. Mine Zorlu hangi çekle, kimin çekiyle yapmış ödemeyi? Nihat Ergüven mi?
Ne oldu oğlum?
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.